Eko Show, ülkemizin farklı sektörlerini ekranlarınıza getirmeye devam ediyor. Şimdi sizleri Antalya'da yol işaretleme sektöründe hizmet veren Anadolu Yol İşaretleme Sistemleri ile tanıştıracağız. Antalya başta olmak üzere Türkiye'nin birçok noktasında faaliyetlerini sürdüren şirketin yönetim kurulu başkanı Hasan Ali Özel'le ekip arkadaşımız Adnan Akın keyifli bir röportaj gerçekleştirdi. Hep birlikte izliyoruz.
Firmamızın amacı yol işaretleme sistemleri. Yani bugün dünyada insana saygı yönünden en büyük işlerden birini yapıyoruz. Can güvenliği. Bir candan daha önemli bir şey yok. Bizim yaptığımız işlem yol çizgi işleri. Yol çizgi işleri de hepimiz malum araç kullanıyoruz. Kullandığımız araçtan da yola giderken de yol çizgilerinin olup olmadığı noktasında veya olmayan noktalarda nasıl bir zorluk çektiğimiz, özellikle yağışlı havalarda nasıl bir zorluk çektiğimiz belli. Bu işaretlemeler olmazsa, trafik kuralları olmazsa kaza, Allah esirgesin, kazalardan başımızı alamayız. Bizim yaptığımız iş de bununla yönelik bir iş. Can güvenliği. Bizim işlerimizin kapasitesi var. Atıyorum işte bizde bir araç normal çalışsa senede bir ekip 750 bin metrekare çizer. Onun üstüne çıkma şansımız yok. Yani zorlarsın 800 olur. Biraz tembel olursun 600 olur. Benim bu yıl yaptığım 2 milyon metrekare. Ben genelde Antalya, Elazığ, Bursa bu bölgelerde, Kayseri. Tabii Bursa'da çalıştım, Kayseri'de çalıştım, Antalya'da uzun süre çalıştım, Elazığ'da çalıştım. Tabii bu bölgeler, saydığımız iller bölge. Yani Antalya'da atıyorum işte Antalya, Isparta, Burdur, Afyon'un bir kısmı, Dalaman, Muğla'nın bir kısmı, işte Bursa'da Çanakkale'ye kadar gidiyoruz. Kayseri'de Yozgat, Sivas'ın bir kısmı, Kayseri. Elazığ'da Adıyaman, Tunceli, Bingöl, Malatya. Bölge dahilinde olduğu için en az 5-6 ilden oluşuyor, evet.
Adnan Akın şimdi ise Hasan Ali Özel'in oğlu ve aynı zamanda makine mühendisi olan Burak Özel'e mikrofon uzatıyor. Burak Özel ileriye yönelik hedeflerini anlatıyor bizlere.
Şu anda bünyemizde işaretleme, sadece trafik güvenliği anlamında işaretleme yapıyoruz. Benim aklımdan geçen ilk baştaki hedef bunu hani ilerletip işte sinyalizasyonu ve yol yapım. Benim aklımdan geçenler bunlar.
Yani birkaç tık böyle bir level atlatıp diyorsunuz.
Aynen. Yani zaten dedim babam belli bir yere kadar getirdi. Bir şeyi artık bu dakikadan sonra bize emanet etmeye çalışıyor. Bize de düşen aslında bunu bir tık daha yukarıya, bir iki tık daha yukarıya çıkarmak.